Yavaş, yavaş ye, boğulacaksın. Adalet mi şimdi bu Ulviye?
O çocuk ama Davut yiyecek, sen perhizdesin.
Ne çocuğu Ulviye? Bıraksam bizi yiyecek.
Çocuğum baba, ihtiyacım var. Kemiklerim göçecek.
Al! 8 kere 6.
Geç baba geç.
Cevap ver çarparım.
Başlamayın yine Davut.
Niye aldın o makineyi yine?
Çekiyorum baba, kızlar mızlar tatlı tatlı, hatıra matıra.
Hayır, gitmeyecek dükkana. Bırak onu. İşe mi gidiyoruz, eğlenceye mi?
Cafer amca.
Bir Türkiye Polis Radyosu yapımı olan Müzik Şöleni devam ediyor.
Buyurun, iyi günler.
İyi günler Cafer Efendi. Ne oluyor bu sulara böyle?
Hidrofordan efendim, su var da yine lastiği bozulmuş. Usta bir zahmet bakarsa.
Bakarız gözüm, bakarız.
Sabri Beylerden de şikayetçiyiz Cafer Efendi. Söyle. Bütün gece uyutmadılar bizi. Vart vart saksafon çaldılar.
Beste yapıyormuş, beste.
Ha, beste mi?
Satacakmış. Yolsuz kaldı ya. Ders de yok pek.
Kim alır onun bestesini Cafer amca?
Hasta tertip hasta. Karısına küsmüş, bizden çıkarıyor acısını. Nasıl? Memnun musunuz triportörden?
Çok memnunuz gözüm.
Hı hı.
Oo Cafer amca, koyuyoruz malzemelerimizi, takımlarımızı düt düt.
Halt! Baban konuşuyor burada, Dumkov.
Güle güle kullanın canım. Gözümüz yok. Fazla yüklemeyin de. Yokuşa da fazla vurmamak lazım. Çüz.
Çüz.